Şimdi kıymetli ustalarım, Yalçın Usta, Mehmet Ustam, İsmail Ustam. Şimdi sizlere bir soru soracağım. Ee, bu soru genellikle biz, yani ben kendimi müşteri olarak konumlandırıyorum sizin karşınızda. Soru şu. Şimdi ben Etiler'den arayıp efendim benim musluğum bozuldu ya da işte pümapenimin kulbu koptu gibi bir takım arıza bildirimi yapıyorum siz değerli ustalarıma. Sizler de bana geri dönüş sağlıyorsunuz. İşte gerek fiyatı veriyorsunuz, gerek gelip işi hallediyorsunuz. Fakat şöyle bir şey olduğunu düşünüyorum ben bu durumda. Ben sizi Etiler'den aradığımda ayrı fiyat, Gültepe'den aradığımda ayrı fiyat alıyormuşum gibi geliyor bana.
Kesinlikle
Ben Etiler'de, çok affedersiniz sözünüzü kestim İsmail Bey. Ben Etiler'de oturuyorsam bir musluk değişimini neden Gültepe'de oturan bir vatandaştan fazla para ödüyorum? İsmail Bey, siz de bunun cevabını almak istiyorum.
e, kesinlikle e, tasvip etmediğimiz bir yaklaşım. Lakin piyasa bunu artık kabullendi. Çünkü Etiler'deki müşterinin e, hizmet beklentisiyle Ortabayır'daki veya Gültepe'deki veya kenar mahalledeki gettolardaki iş beklentisi farklı. Kalite beklentisi farklı. E şimdi e, kenar mahallede veya bir e, toplumun alt kesiminin yaşadığı bir mahallede iş yapıldığı zaman e, verilen hizmet, yapılan iş günü kurtarmak, işi kurtarmak adına bir sanatsal bir çalışma girmiyor işin içine.
Bu makas gibi.
Tabii tabii bu, bu bizim mahallemize çok böyle üstten üstten gittiniz abim. Ee, biz de bir Gültepeliyiz yani bunu kesmeyelim de düzeltelim biz isterseniz İsmail Bey.
Röportaj odası makasla kesiyoruz onu. Ben ben daha daha açıkça bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun abicim.
Şimdi bir, siz bizi Etiler'den arıyorsunuz ama biz neredeyiz? Orası çok önemli. Biz de Etiler'de miyiz? Yoksa biz Gültepe'de miyiz? Bir söyleyebilir misiniz sayın arkadaşımız?
Abi ben e, şu an sizin Gültepe'den.
Biz Gültepe'deysek, siz Etiler'deyseniz arada bir kere mesafe farkı var.
Evet.
Bu mesafeden dolayı biraz fiyatımız fark eder.
Kesinlikle.
Zaten musluk her yerde aynı musluk. Etiler'de de taksak aynı işi yapıyoruz. Gültepe'de de yapsak aynı işi yapıyoruz. Ama siz Etiler'de olduğunuz için arada biraz mesafe var. Ondan dolayı belki biraz fiyatımız yüzde yirmi artar. Yoksa işçiliklerimiz, yaklaşımlarımız herkes aynı, eşit. Öyle bir ayrım gayrım yok yani.
Bence de aslında şöyle bir detay var. Burada kaçırdığımız bir nokta, hepsi aynı taraftan ama farklı köşelere dokunuyor. Biz kendi muhitimizde oturan insanlara aslında birazcık daha uygun yapmaya çalışıyoruz. Çünkü nedendir? Ee, aynı muhitte yaşadığımız insanlar, hem masrafımız az olacak, e, hem kendileri yarın bir gün bizi gördüğünde başkasına referans gösterebilecek.
Daha böyle yakın hissedebileceğimiz insanlar olduğu için kendi muhit insanımız, yakın çevremiz, dostlarımız. Biz diğer bölgelere nazaran burada bir yüzde yirmilik daha uygun feragat edip indirimli iş yapmış oluyoruz. Yani aslında arkadaşlar bu iş Etiler'e pahalı yapılıp Gültepe'ye ucuz yapılan iş değildir. Bu iş aslında kendi muhitine biraz daha indirimli çalışmak gibi bir durumdur.
Ve Etiler'i de böyle ayırt etmek şeye benzer. Ticari taksicilerin Arap müşteri aramasına benzer. Yani ne fark eder? Müşteri müşteridir.
Ya bu
Ama bir Etiler müşterisi ararız yani.
O da evet.
Arkadaşlar tam da o değil yani.
yani
Aranırsak Etiler müşterisi lütfen.
şimdi sanki burada da şey gibi oldu. İsmail abim biraz önce e, Etiler müşterisini öpüyormuş gibi davran söylediniz yani.
Bak
Hiç de öyle bir şey demedi aslında.
ha, halk dilinde öpüyor değil de üflüyor diyorlar hemen.
Aynı şeyi söyledi. Üflüyor mu diyorsunuz abi?
Evet.
Siz ustalar kendi aranızda
<laughs> Tabii kulağa yani üflemiyor.
Üflemeyin arkadaşlar.
üflemeyelim mi?
<laughs> Üflemeyin arkadaşlar.
Ya bu sadece Etiler'de değil. Yani Zekeriya Köy'de ben villada oturuyorsam bu yani bu kadar üflenmemeliyim diye düşünüyorum.
Ne abi?
Yani ben bu arada Zekeriya Köy'de villada oturmuyorum da. Yani orada oturan bir
Farkındayım. Bedavadan ikinci günü.
Hep bunlar mesafeden oluyor.
mesafeden mi kaynaklı?
Gelseler bize, bizim yanımıza Etiler'deki Zekeriya köydeki arkadaşlar yanımıza takılsınlar. Biz de onlara yanımızdaki adamların muamelesini yapalım.
Yani burada şöyle şu, şunu demek istedi İsmail Bey aslında.
Teşekkürler İsmail Bey.
Ee, burayla ora arasındaki yol, mesafe, zaman farkı bizi gerçekten yorar.
Yok abi, ışıklarda bile ışıklarda bile lü- lüks arabalarıyla üstünlük sağlıyorlar. Geçilmeyecek yerlerden geçiyorlar. Onların bu artistliğine bizim yapmayalım işçilikte bir artistlik.
Bence, bence
İsmail abi buradan bütün Etileri karşına aldığın farkındasın değil mi abi?
<laughs> İsmail abi
<laughs>
Mecbur makas.
sizin şirket batıyor herhalde.
Makas koyacağız oralara.
Evet, yeni bir yeni bir firma kurarak hayata yeniden başlayabileceğimiz, Etiler müşterisini de aramızda görmekten mutluluk duyacağımız.
Şey de fark. İlk başta sorduğumuz işte arkadaş bizi Etiler'den mi arıyor, Gültepe'den mi arıyor, biz neredeyiz diye yerimizi öğrenmek istedik. Şimdi Etiler'de olmuş olsaydık ister istemez fiyatlar pahalı olacaktı. Oranın kirası pahalı, elektriği pahalı, bir köpük bir malzeme alıyorsun, al burada buraya üç alıyorsun, orada gidip beş lira alıyorsun. Eğer biz de orada yaşamış olsaydık, isteseydik, istesek de istemesek de biz de artık Etiler'de olduğumuz için
Sistem böyle yani, sistem.
Maliyetlerimiz artıyor.
maliyetlerimiz artacaktı.
Maliyetler artıyor kesinlikle.
Bütün ustalar gidip Etiler'de üflüyorlar. Biz üflemezsek enayi durumuna düşeriz.
İsmail Bey, böyle şeylerin sırası mı şu an? Şu doğruluğunuzu neden bırakmıyorsunuz? İsmail abimin de böyle pat diye söyleme huyu var.
Buradan Etiler'deki müşterilerime selamlar.
Engel olamıyoruz.
Ben kendimi hiç bozmuyorum.
Yani yarın kimyon küstü.
Üflemeye devam edeceğim.
Etiler ustalarıma da selamlar buradan. Ustalarımız sizi de tabi anlayışla, saygıyla karşılıyoruz.
Usta sen bunları güzel yerlerde yayınla. Ben de izleyeyim böyle çıkır çıkır.
İsmail abi bunlar güzel yerlerde yayınlanacak. Umarım Etiler'den çok izleyicimiz olmaz. Ee, gerçi olsun ya. İsmail abi.